Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde switch case yapısını göreceğiz. Switch case if else'in bir kopyası denilebilir aslında. İkisi de birbirine çok benzer yapılar olduğundan, e, mantık da aynı olduğundan ikisi üzerinden de örnekleme yaparak anlatım yapacağım. Hem if else konusunu tekrar etmiş olacağız hem de switch case yapısını görmüş olacağız. Switch case yapısı if else gibi bir karar mekanizmasıdır. Aynı if else, else if, else blokları olduğu gibi switch case'in de kendine ait olumlu, olumsuz ya da e, en son durumda oluşulabilecek, yani else gibi kontrol mekanizmaları mevcuttur kendi içinde. Switch case için ilk önce switch case'in kalıbını görelim. Bunun için örnek uygulama olarak formumuza çeşitli nesneler ekleyeceğiz. Bunlardan biri text box, bir tane de buton ekleyelim. Bu şekilde düzenlemesini yapalım. Formumu düzenledim ve çeşitli değişiklikler yapacağım. Bunun adı B T N gönder olsun. Text'i de gönder olsun. Text box'ımızın name'inde, yani sistem tarafından görünebilir adında T X T gelen olarak değiştiriyoruz. Ve hemen bir click event'ini oluşturuyoruz. Click event oluştuktan sonra e, ilk önce gelen veriyi alalım. Gelen veri isminde bir string değişken oluşturuyorum ve T X T gelen nokta text olarak text box'tan gelen veriyi e, bir string değişken atadım. Adını da gelen veri yaptım. Switch case açılımını şu şekilde yapalım. Kontrolü mevcut değil. Switch pardon case yapalım. bir ise message box gelen veri bir. Bunları tek tek açıklayacağım. Şu an görmüş olduğunuz üzere if else yapısı gibi bir kontrol mekanizması yazıyoruz. Adını da e, gelen verileri kontrol eden bir sistem yaptık. En sonunda da default olarak Kontrol şartlarından hiçbiri sağlanamadı olarak de değiştiriyoruz ve daha doğrusu uyguluyoruz. Şimdi açıklama kısmına gelelim. Şimdi switch switch case, yani switch yapısı açılırken ilk önce parantez içinde neyi kontrol edeceğini sizden almak ister. Bu bir object, yani obje, herhangi bir şey olabilir. O sebepten dolayı buraya integer ya da e, string değişken ya da herhangi bir başka bir şey koyabilirsiniz. E, tipini fark etmeksizin. E, case yapıları da if gibi düşünebilirsiniz. Eğer gelen veri bir ise, görmüş olduğunuz üzere gelen veri bir mesajını ver ve çık. Zaten if else'deki mantık aynı geçerli olmak üzere şu yapıya girdiği anda otomatikman buradan dışarı çıkar. Çünkü break kodu e, komple sistemde sadece switch case özel değil. E, nerede kullanırsanız kullanın sistemde e, kişiyi dışarı, yani e, kişi diyorum pardon, e, kod bloğunu öldürür. Bu kodu kullanmak kod bloğunu kesinlikle öldürür. Yani biz burada bu işlemi yaptık. Biz biri gördük, bulduk. Diğer şartlara gerek yok. Kodu öldür diyoruz ve otomatikman bu bloktan çıkmasını sağlıyoruz. Bu scope'tan çıkmasını sağlıyoruz. Diyelim ki kontrol etti. Else if diyelim buna da, else if mantığıyla. Bir kontrol etti. Bir değildi gelen veri. ikiyi kontrol edecek. İkinci şartı kontrol edecek. iki mi diyecek. Gelen veri iki ise gelen veri iki yazacak ve tekrar girerse kodu öldürme mantığıyla, break koduyla çıkış yapacak. Default else kısmı, yani hiçbir şart gerçekleşmezse gerçekleşecek şartın, e, işlemin hiçbir şart gerçekleşmezse gerçekleşecek işlemin olduğu blok default kısmıdır. Ben dedim ki burada kontrol şartlarından hiçbiri sağlanamadı. Kontrol şartlarından hiçbiri sağlanamadı diyecek. Hiçbir şart sağlanmazsa ve kodu öldürüp tekrar dışarı çıkacak. Tabi bunun bir testini yapalım hemen. Gördüğünüz gibi formumuz geldi. bir yapalım. Gelen veri bir. iki yapalım. Gelen veri iki. üç yapalım mesela. Otomatikman bu şarta girmesi gerekiyor. Çünkü görmüş olduğunuz üzere bu şartta. Çünkü üç diye bir kontrolümüz yok. Görmüş olduğunuz üzere gelen mesaj kontrol şartlarından hiçbiri sağlanamadı. Switch case yapısı if else yapısına benzer mantıktadır. If, else, else if, şöyle yapalım hatta. Else şöyle, hatta tekrar bir kontrol yapalım. If kontrol oluşturalım. Aynı kontrolün bir de if olan versiyonuna bakalım. Biz burada eşitlemek zorundayız. Yani if kontrolünde, yani bir switch kontrolünde e, kon, e, kontrol edilecek e, datayı direkt yukarı veriyoruz. E, yani tek bir e, değişken alabiliyor. Mesela if'te bir kontrol gelen veri bir ise else if gelen veri işte ise ikiye ve else En son kısım. Tekrar şuradan message box'larımı kopyalıyorum, uğraşmamak adına. <clears throat> Görmüş olduğunuz üzere aynı kontrolün if else ile olanını yaptık. Hiçbir şey değiş, değişmedi. Yani iki, iki tip kullanımı görüyorsunuz ve e, bu tip kullanımın e, arasındaki farkları görebiliyorsunuz. Switch case birbirine çok benzer yapılardır ve her zaman da e, kontrol mekanizmaları olduğu için if else birbirine çok benzer. If else'i bilen herkes switch case'i de bilebilir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.